Karın gurultusu ama bir asterix var başında. Başka bir şey yazacakmış. Ona tutulmayabilirim. Karın gurultusu. Karın gurultusu ilginç bir söyleme biçimi. Çünkü mide gurultusu, karın gurultusu karın ağrısı deniyor, mide gurultusu deniyor diye biliyorum. Karın gurultusu ilginç yani. Böyle bir üçüncü dalga bir şey gibi. Lokmacılar gibi yani. Öyle bir <laughs> lokmacı ama aynı zamanda cheesecake içi falan gibi şeyler yapılabiliyor öyle. Karın gurultusu. <clears throat> Ben valla şovlara aç çıkmaya çalışıyorum. Çünkü şovdan sonra paramı <laughs> öyle değil kesin. Yani yiyince bir şey işte sahnede geğirmeyeyim diye belli bir saat önceden yiyip çıkıyorum. Ve o yüzden de çok karnım guruldadığı oluyor şovlarda, gösterilerde. O zaman bağırıyorum ki hani böyle ah canım gibi bir etki olmasın diye insanlarda. Ve genelde hep böyle bir ekonomik durumumla falan ilgili bir şeyler anlatırken karnım gurulduyor. Tek şey bu ya, sıkıntı. O yüzden yani hani böyle ekonomik durum çok kötü diye bir şey anlatıyorum. O sırada var var falan gibi oradan bir canavarın çıkmasına gerek yok. Ben anlatıyorum zaten yani. Seks sırasında ilginç oluyor. Seks öncesinde. Ön sevişmede falan oralarda bir sıkıntı oluyor herhalde. Herkeste çünkü bir yani bir herhalde top atacağız, savaş durumu bilmem neleri oraya gönderin falan, mermi yok, öyle bir şey yaşanıyorsa kadınlarda da oluyor çünkü. Bazen böyle şey gibi oluyor. Onlar bir konuşsun, anlaşsın, sonra sevişiriz gibi oluyor. Falan gibi şeyler oluyor. Ondan sonra bir noktada onlar anlaşıyorlar. Sonra öbürlerine geçilebiliyor.